Küçük kıyameti yaşadık biz, deprem değildi. Oğlumu kızımı kaybettim. Ben de enkaz altında kaldım. 6 saat sonra çıkarıldı. Benim de leğen kemiğim kırıldı.
Bu okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i ve bütün okunan Kur'an-ı Kerimleri, hatmi şerifleri bugün burada toplanmamıza vesile olan depremde kaybettiğimiz aziz şehitlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbim.
17 Ağustos 1999 depreminde 21 yıl önce burada enkazdan çıktım ve annemi kaybettim Gölcük Merkez Mahallesi'nde. Yaklaşık 40 gün sonra kendisini enkazdan çıkarttık. Tabii çok zor zamanlar geçirdik burada. Çok kötüydü, kötü anılarımız var.
İnna na'lemu ma yusirruna ve ma yu'linun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.